Herkese merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir yıl yaklaşırken hepimiz biraz daha umut dolu, daha pozitif ve kendimize daha nazik olmayı hayal ediyoruz, değil mi? Bugünkü vlogda kendini sevmenin ve olumlu düşünmenin hayatımızda nasıl harikalar yaratabileceğinden bahsedeceğiz. Üstelik bu güzel temayı yansıtan birkaç özel ürünümü de sizinle paylaşacağım. Hadi başlayalım. Kendini sevmek aslında hayatımıza verdiğimiz en büyük hediyelerden biri. Hepimiz kusurlarımızla birlikte güzeliz. Bu yıl kendimize karşı daha nazik olmayı ve sevgi dolu bir bakış açısını benimsemeyi bir hedef haline getirebiliriz. Bu süreçte küçük hatırlatmalar ve olumlamalar inanılmaz etkili olabiliyor. Tam da bu yüzden yeni yıl ruhuna uygun olarak hazırladığım olumlama motto kartları ve sticker setlerini sizinle paylaşmak istiyorum. Bu kartlar her gün kendinizi daha güçlü hissetmeniz için tasarlandı. İsterseniz çalışma masanıza koyabilir, isterseniz hediye paketlerinizin içine bir sevgi notu olarak ekleyebilirsiniz. Sticker setleri ise defterlerinize, planlayıcılarınıza ya da hediyelerinize sıcak bir dokunuş katmak için harika bir seçenek. Şimdi kartlarımı birkaçını gösteriyorum size. Panomda asılı. Bu motto kartlar ile kendi değerimin farkındayım, benden bir tane daha yok diyerek insan kendini, yani bu yıl kendimi olduğum gibi kabul ediyorum diyor resmen. Yani ne kadar güzel bir motto, değil mi? Kendimize böyle küçük hatırlatmalar yapmak bazen büyük değişimlerin başlangıcı oluyor. iki bin yirmi beşte kendimize daha çok sevgi göstereceğimiz, daha nazik olacağımız bir yıl olsun. Eğer bu ürünler size, size de ilham verdiyse açıklama kısmındaki linkten inceleyebilirsiniz. Ayrıca sizin olumlama mottolarınızı yorumlara yazmanızı çok isterim. Unutmayın, en büyük hediyemiz kendimize olan sevgimiz. Şimdilik hoşça kalın ve yeni yıl ruhu, ruhunu doya doya yaşayın.